Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'nın transfer listesindeki iki isim belli oldu. Tecrübeli teknik adam, Fortuna Düsseldorf forması giyen milli futbolcu Kenan Karaman ve Milan'da kiralık olarak forma giyen Soualiho Meite'yi transfer listesine aldı. Sabah gazetesinden Yunus Emre Sel'in aktardığı bilgilere göre Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Kenan Karaman'ı aradı ve takımda görmek istediğini söyledi. Oyuncu ile bir görüşme gerçekleştiren Abdullah Avcı, "Seni Trabzonspor'da görmek istiyorum. Sana ihtiyacımız var ve Trabzonspor'un hücum hattında bir çeşitlilik yok. Buraya geldiğinde ciddi anlamda forma şansı bulabilirsin ve gelişimin de daha da artar" ifadelerini kullandı. Fortuna Düsseldorf ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan milli oyuncuya Avrupa'dan da birçok takım kadrosuna katmak istiyor. Kenan Karaman'ın Trabzonspor dışında Galatasaray ve Beşiktaş'tan da transfer teklifi aldığı ve değerlendirme aşamasında olduğu belirtildi. Abdullah Avcı'nın Kenan Karaman ile görüşmesinin ardından Trabzonspor yönetimi de harekete geçti ve oyuncunun menajeriyle bir görüşme yaptı. Bordo Mavili takımın yönetim kurulu oyuncunun menajerine maddi beklentiniz, sözleşme süresi noktasındaki beklentiniz ve şu anda sizinle ilgilenen takımlar varsa size ilettikleri en yüksek rakam nedir diye bir talepte bulundu. Oyuncunun menajeri de beklentiler ile ilgili Trabzonspor kulübüne bir yanıt verdi ve rakamsal olarak Kenan Karaman'ın istediği uçuk bir beklentisi bulunmuyor. Milli futbolcunun Trabzonspor'un teklifine kısa sürede yanıt vermesi bekleniyor. Çünkü Abdullah Avcı'nın düşüncesi oyuncular kararını versin, biz sezon sonu gelmeden en azından kilit noktalara düşündüğümüz transfer hamlelerini yapalım. Onun dışında harcama limitleri ve ekonomik duruma bağlı olarak kadro derinliğini oluşturmak için transferler yapalım dediği öğrenildi. Trabzonspor'un gündemindeki bir diğer isim ise Soualiho Meite. Bonservisi Torino'da olan ve şu an Milan'da kiralık olarak forma giyen merkez orta saha oyuncusu Meite'yi Abdullah Avcı Beşiktaş'ta görev yaptığı süre içinde kadrosunda görmeyi çok istiyor. Sezon başında Torino'dan Milan'a beş yüz bin euro kiralama bedeliyle transfer olan Fransız oyuncu çıktığı otuz iki maçta bir gol ve iki asist kaydetti. yirmi yedi yaşındaki oyuncu merkez orta saha dışında ön libero ve on numara mevkilerinde de forma giyebiliyor. Trabzonspor'un da Galatasaray'da oyuncuyu transfer etmek istiyor. Öte yandan Bordo Mavili takımın transfer listesinde yer alan bir başka oyuncu ise ikinci lig ekiplerinden Manisa Futbol Kulübü'nde forma giyen yirmi beş yaşındaki sağ bek oyuncu Mehmet Yılmaz. Manisa Futbol Kulübü ile şampiyonluk yaşayan Mehmet Yılmaz ile ilgili kulübün başkanı Mevlüt Aktan, Radyo Spor'dan Salim Manav'a açıklamalarda bulundu.
Aktan, Mehmet Yılmaz takımımızın en eski futbolcularından birisi. Sezon öncesinde de Süper Lig'den teklifler olmasına rağmen burada kaldı ve şampiyon kadroda yer aldı. Mehmet için bizim de kulağımıza Trabzonspor'un ilgilendiği bilgisi dolaylı yollardan geldi diyerek sözlerini tamamladı. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.